Genel Başkanımız demişti ki meclisin oturma düzenine göre işte AK Parti, bizim sağımızda H D P, solumuzda da en düşük milletvekili İYİ Parti var. Ya Genel Başkan dedi ki sağıma dönüyorum vatana ihanet, soluma dönüyorum davaya ihanet. Bizim on dört Mayıs'ta bunları öyle bir yenmemiz lazım ki tokadı vurduk mu hepsinin üstüne çıkmamız lazım. Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Nasıl gidiyor çalışmalar?
Yol son üç gün kala artık seçimlere hızımızı da arttırdık. Sürekli dolaşıyoruz sahada, evlerde, derneklerde, mahallelerde. Gitmediğimiz yer kalmadı. Ben birinci bölge milletvekili adayı. Bizim bölgemizde on dört tane ilçe var. Bütün ilçelere, neredeyse bütün mahallelere, en azından otuz beş tane milletvekili adayımızla beraber hepsini dolaştık. Çok ciddi de bir teveccüh görüyoruz. Çok ciddi de bir ilgi görüyoruz. Özellikle bu dönemde.
O gördüğünüz ilgiyi sandıkta nasıl yansıyacak peki?
Yani bütün anketleri şaşırtacak, bütün e, yalan haberleri, e, siyaset mühendislerini, algı yapanları hepsini şaşırtacak sonuç çıkacağına inanıyorum.
Tahmin?
Yani bunu rakamla sınırlandırmak doğru değil ama çok yüksek bir oy alacağımıza inanıyoruz.
Ama şaşıracaksınız diyorsunuz.
Çünkü bunu görüyoruz. Yani yolda gittiğimiz yerlerde arabalarımızla geçerken bozkurt yapanlar, kornaya basanlar. Esnaf dolaştığımızda partimize üye olmak isteyenler. Yanlarınıza gittiğimizde ya iyi ki siz varsınız, siz olmasanız ne yaparız diyenler. E şimdi e, herhalde doksan dokuzda e, böyle olmuştu. E, geçmiş dönemlerde yani e, yedi Haziran'da çok ciddi böyle bir e, teveccüh vardı. Bu dönemde de onun karşılığını e, göreceğimize inanıyorum.
Şeyde vardınız, Atatürk Havalimanı'nda.
Evet.
Orası size ne hissettirdi?
Muazzam bir kalabalık. Yani gelişen günde aslında mitinglerin bittiği, meydanların toplanamadığını düşündüğümüzde e, Atatürk Havalimanı e, çok ciddi bir kalabalığın ve cevabın fotoğrafı oldu. E, Sayın Genel Başkanım bizim e, zaten günde iki miting yapıyor. İki tane şehire gidiyor ve gittiği mitingler hınca hınç dolu. Gittiği şehirler hınca hınç dolu. E şimdi bir ankete bakıyorsunuz, bir meydana bakıyorsunuz.
İkisi birbiriyle çelişiyor.
Bir haberlere bakıyorsunuz, bir, bir çıkıyoruz sokağa bakıyoruz. Bize diyorlar ki işte böyle arkadaşlarımızla, dostlarımızla konuştuğumuzda ya siz diyorsunuz ki yüksek alacağız. Nasıl diyorsunuz? Anketler televizyon öyle demiyor. Ya biz elini sıktığımız insandan duyuyoruz. Yanına gittiğimiz insandan duyuyoruz. Yalan, paralı anketten değil. Halini hatırını sorduğumuz vatandaştan aldığımız tepkiyi söylüyoruz. E şimdi canlı yaşadığımız mı? Yoksa paralı sahte anketlerin yaptıkları mı? E, Milliyetçi Hareket Partisi'nin iki bin on sekizde anketler altı altı buçuk gösteriyordu.
Evet.
Kaç aldı? on bir nokta iki.
Evet.
E, bu dönemde şu an yedilere düşmüştü. Şimdi sekiz sekiz buçuk göstermeye başladılar bugün de. Demek ki bir on dört on beşimiz var Allah'ın izniyle.
Onu soracağım. Devlet Bahçeli ismi sizin için ne anlam ifade ediyor?
Her şey. Bizim için genel başkanımız hayatımızdaki her alana oluşturuyor. Çünkü ben Ülkü Ocaklı bir adayım. Yani aklı baki olduğumdan beri Ülkü Ocaklarında yetişmiş, tabanın her kısmında görev almış, akabinde de siyasete adım atmış Ülkü Ocaklı bir adayım. E şimdi Ülkü Ocaklarından gelip partide siyaset yapıp bugün de Milliyetçi Hareket Partisi'nden milletvekili adayım. Burası bizim için bir aile, evet. Çünkü ülkü ocaklılık ya da millet ülkücülük diyeyim aslında bir menfaat birlikteliği ya da bu harekette mücadele edenlerin bir menfaat birlikteliği yok. E Sayın Genel Başkanımızın sözü belli. Önce ülkem ve milletim. Sonra partim, sonra ben.
Hı.
E biz de öyle bir liderin yol arkadaşları olduğumuz için biz de bu minvalde çalışıyoruz. Çalışamayanlar, önce kendini düşünenler ipe sapa gelmeden kopup gittiler. Belki biz de bir şey oluruz diye. Ama sonuç
İpe sapa gelmeden derken. <laughs>
ya ip koptu gitti. Ama sonra ne oldu?
İp koptu. Bir şey diyeceğim.
Onlar da bir şey olamadı.
O ipin ucu döndü mü?
Döndü. Şöyle bizim bölgede İstanbul özelinde ve Türkiye genelinde çok ciddi bir İYİ Parti'den istifa ile partimize geliş var. Bunun en büyük karşılığını on beş Mayıs'ta göreceğiz. on dört Mayıs.
Bu peki sizin rakamlarınıza yansıdı mı?
E tabi sadece örnek vereyim, bir ilçeden Beykoz'da geçen hafta sonu bin üye katılım oldu. Sadece Beykoz ölçekli, yerel. İYİ Parti'nin kurucular kurulu üyeleri, G İ K üyeleri, milletvekili adayları istifa edip partimize geldiler. Çok ciddi bir rozet katılımı oldu. Aynı şekilde Kartal'da Teş-, İYİ Parti'nin ilçe teşkilat başkanı, yöneticileri istifa etti, partimize geldi. İstanbul'un her noktasında böyle istifa edip partimize gelen İYİ Partiler var. Gerçeği gördük diyorlar. Hata ettik diyorlar. Hatanın dönüşü olur, ihanetin dönüşü olmaz diyorlar. E biz bu hatadan döndük, beraber olabilir miyiz diyorlar ve genel başkanımız kollarını açtı. E, bütün İYİ Partili, başka partili, davasına küsmüş, kızmış kim varsa hepsini çağırdı. E bu da çok ciddi bir karşılık buldu.
Tayyip Erdoğan sizin için ne anlam ifade ediyor?
Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımız gençliğe önem veren, ülkesine önem veren, milletine, devletine önem veren. E bizim bugün Cumhur İttifakı'nın birliklerinde oluşturduğumuz ahenk de Türk milletine hizmet noktasında çok iyi bir birlikteliğin ışığı oldu. Bu da bizi heyecanlandırdı. Yerli üretim, İHA'lar, SİHA'lar, TOGG'lar, T C G Anadolu'lar, onun dışında Mavi Vatan Projesi, sınırımız, kendi ülkemizin bütünlüğünü koruma. E şimdi bunlara baktığınızda Türkiye'yi gerçekten çok ciddi bir güç, lider ülke Türkiye vizyonuna getiren bir cumhurbaşkanı.
TOGG için İtalyan diyordu.
Vallahi
Şeyler için, İHA SİHA'lar için de maket, gemiler için de maket diyorlardı.
paket
Onlara kalsa hiçbir şey yok. Gözle gördüklerini kabul etmiyorlar. Çünkü gözleri kapılmış, kalpleri mühürlü.
Sakarya gazı da Rusya'dan geliyor.
Rusya'dan geldiğini söylüyorlar. Ya biz şöyle düşünüyoruz. Ya böyle olmamalıyız. Bizim toplumumuz böyle olmamalı. Bizim ortak değerlerimiz olmalı. Ortak paydamız olmalı. Bu gazı biz evimize götürmeyeceğiz. Bu gazı bütün millet kullanacak. Bizim şahsımızın değil. Bu araba, bu top bizim şahsımızın değil. Bu memleket, bu memleket, bu millet.
Gördünüz mü arabayı veya kullanma şansınız oldu mu?
Gördüm, gördüm. Sayın Bakan da vardı. Gördüm, dokundum, hissettim, gururlandım, duygulandım.
<laughs> Vurdunuz mu kaputuna doğru?
<laughs> bir, bir baktım İtalyan mı Türk mü diye. Ya ben T C B Anadolu'ya da gittim.
Ben gidemedim ya. Çok sıra vardı.
Kızıl Elma'yı gördüm. Ee, oradaki yapılan şeyleri gördüm. Çok kalabalıktı. Böyle on binler falan değil, yüz binler vardı. Bunu samimiyetle söylüyorum. Ve insanlarda şöyle bir algı var. Yani mesela amca gelmiş, gemide dolaşıyor. Bakıyorum amca, yani geminin statiğine mi bakıyorsun, projesine mi bakıyorsun, neye bakıyorsun? Diyor ki yeğenim böyle bir şey olamaz diyor. Biz ne yapmışız diyor. E şimdi bu duygusallık, bu samimiyet ya insanların gözünü kabartıyor. Ya bunu biz yapıyoruz. Bizim çocuklarımız düne kadar sorduğunda ne olmak istiyorsun dendiğinde pilot olmak istiyorum, asker olmak istiyorum, polis olmak istiyorum diyor. Şimdi o çocuklar o pilotların bindiği uçağı yapıyorlar. O çocuklar o askerlerin kullandığı tankı, tankın motorunu yapıyorlar.
Ya da pilotun binmediği, yani insansız savaş uçağını yapıyorlar.
İnsansız yapıyorlar. E şimdi böyle bir teknoloji üretiyoruz ve memleketimize böyle hizmet ediyoruz.
Siz böyle deyince aklıma Teknofest geldi.
Teknofest'i ben şöyle yorumluyorum. Eskiden yerli mal haftaları vardı okulda.
Evet, ben çok severdim.
Ürünler götürürdük evimize.
Mercimek köfteleri, elmalar, <laughs> portakallar falan.
Herkes evinden bir şey. Teknofest bizim yerli mal haftamız oldu.
Bizim yerli mal haftamız oydu. Yani patates, yok işte şey elma, armut falan onları götürüyorduk.
Artık teknoloji.
Ben çok şaşırdım ben. Şahin Bey, e, standtayken Teknofest'te ben de oradaydım. Bir böyle lise öğrencisi çocuklar geldi. Nereden geliyorsunuz dedim. Mersin'den dedi. Mersin'in dağ köylerinden. Toroslar tarafından gelmişler. Ondan sonra abi işte mutlaka standımıza bekliyoruz seni şöyle böyle falan. Ben de çok yoğunluk var, gidemiyorum yani. Dedim ki arkadaşlar geleceğim müsait vakitte. Ertesi gün biraz bir boşluk buldum. Şöyle dolaşayım dedim. Fark etmeden çocukların standının olduğu çadıra girmiş. Çocuklar o Taha abi işte geldin işte sözünde durdun falan. Ben de hiç bozuntuya vermiyorum tabii. Abi dediler sana projemizi göstereceğiz. Proje denilince insan aklına şöyle bir şey geliyor. Hani biz bizim teknik derste kelepçeleri bağlardık. Kabloyla beraber bir tane anahtarı olurdu. Lambayı aç kapat.
Yakardı. Evet.
Ee, çocuklar dikey iniş kalkış yapan <laughs> roket yapmışlar. Bir utandım.
Ya gerçekten müthiş ürünler var ve müthiş bir vizyon var orada. Ama bir yandan da işte Kızılelma var, bir yandan da onun altındaki profiller dörde dört olacamaz. Yok işte falanca markette satılan dronlara benziyor diyenler var.
Tamam, motor. Evet.
İnsan inanamıyor bazen ya böyle şeylere.
Ya şöyle, bence şu an çok ciddi bir Türkiye'de özellikle genç nesilde bu Ar-Ge akımına kapıldığını düşünüyorum. Üniversitelerin kuluçka merkezleri veyahut da işte bu Baykar'ın Teknofest'te yaptığı özellikle özellikle Selçuk Bayraktar'ın belki de bu gençliğe verdiği heyecan, umut, ortaya koyabildiği sonuç bizim insanımızda bir umut oluşturdu.
Aynı zamanda TUSAŞ'ın mesela, TUSAŞ da çok güzel ürünler yapıyor.
Evet. İşte,
Anka üç Amerikan e, Predator'un o şey jet motorlusunun çok daha üst versiyonu olmuş. Devlet de bu anlamda çok güzel şeyler yapıyor.
demek ki aslında yapabiliyormuşuz.
Evet.
Demek ki aslında üretebiliyormuşuz. Sahip çıktığımızda, beraber olduğumuzda, ortak yaşam alanlarımızı beraber kullandığımızda ortaya bir şeyler çıkabiliyormuş. Değerlerimize sahip çıkmamız lazım. Bunun sağ, solu, ötekisi, berikisi yok. Bizim olanı, toplumumuz için iyi olanı, memleketimiz için ferah olacak, refah seviyesi, refah seviyesini yükseltecek olan şeylere sahip çıkmamız lazım. Biz böyle düşünüyoruz.
Şurada birkaç gün kaldı seçime. Öncelikle hedefiniz ne?
Öncelikle hedefimiz Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekili sayısının meclisteki arttırmak. Çok yüksek sayıda seçilmesini sağlamak. Çünkü parlamentonun buna ihtiyacı var, inanıyoruz. Akabinde de Cumhurbaşkanımızın çok güçlü bir şekilde ilk turda seçilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü bu seçim bizim şahıslarımızın öneminin olduğu bir seçim değil. Bu seçim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin beka mücadelesi. Hak ile batılın mücadelesi. Ben şahsım bir şey olmayabilir. Ama Recep Tayyip Erdoğan'ın ilk turda seçilmesi lazım. Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekillerinin mecliste çok güçlü olması lazım. Sayın Genel Başkanımız bir M Y K toplantısında bize bir şey anlatmıştı. Çok duygulanmıştı.
Siz M Y K'da da varsınız zaten değil mi?
Evet, ben Merkez Yürütme Kurulu'ndayım.
Ne, ne muhabbetler dönüyordur orada. <laughs>
Yani ya muazzam. Yani Genel Başkanımızın anlattıklarına şahit olsanız tabii ki şaşırırsınız, duygulanırsınız.
Ne değerlendirmeler değil mi?
Milli duygularınız artar. Böyle şaşırırsınız yani. Genel Başkanımız demişti ki meclisin oturma düzenine göre işte AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi, ikinci parti.
Birinci parti.
Bizim sağımızda H D P, solumuzda da en düşük milletvekili İYİ Parti var. Ya Genel Başkan dedi ki sağıma dönüyorum vatana yani. Soluma dönüyorum davaya yani. Bizim on dört Mayıs'ta bunları öyle bir yenmemiz lazım ki tokadı vurduk mu hepsinin üstüne çıkmamız lazım. Bizim için çok büyük bir heyecan olmuştu.
Misyon oldu değil mi hepiniz?
Şimdi biz inanıyoruz ki on dört Mayıs gerçekten Milliyetçi Hareket Partisi'nin zaferi olacak. on dört Mayıs Cumhur İttifakı'nın zaferi olacak. Bu zaferle de kaybeden olmayacak. Bu Türkiye'nin zaferi olacak.
Peki bir şey soracağım şimdi. Sayın İnce, Memleket Partisi Genel Başkanı, kırk beş günde, yani tırnak içerisinde diyemediği dayak kalmadı. Kasetler, iftiralar, iddialar, şantajlar ve çekildi.
Evet.
Şu an üç aday kaldı. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Sinan Oğan. Ve e, şu, şu tarz şeyimiz şeyler geliyor kulağımıza, söylentiler geliyor. İşte e, Milliyetçi Hareket Partisi'nden bir kitle veya milliyetçiler, kendisi milliyetçi olarak e, addedenler Sinan Oğan'ı tercih edecek. Bazı Muharrem İnce'ye oy atacağını söyleyen isimler de e, Muharrem İnce'nin adaylıktan istifa etmesiyle Erdoğan'a değil, Sayın Erdoğan değil, Sayın e, Oğan'a dönecek. Böyle bir şey geliyor mu kulağınıza?
Şöyle, şimdi zaten süreci algıyla yönetmeye çalışıyorlar. Yalanla yönetmeye çalışıyorlar ki Muharrem İnce'nin istifasının belki de en büyük sebepleri onlardan dolayı. Muharrem İnce'nin her şeyini yalan, riya, fotoğraf, kaset, ses kaydı olmayan şeylerini, para aldı, şu bu her şeyini çıkardılar ortaya. Ya adam aday olmak istedi. Değil mi? Siyaset yapmak.
En demokratik hakkı.
Ama demokratik hakkını elinden almaya çalışıyorlar.
yüz bin imza topladı, aday oldu ama oldurmadılar.
Oldurmadılar. Kim oldurmadı?
Kim?
Yani şimdi on dört Mayıs'ta
Yani Sayın İnce'ye göre FETÖ ve P K K.
e peki FETÖ ve P K K kimi destekliyor?
Ben söylemiyorum yani bunu, Sayın İnce söylüyor yani.
Evet. FETÖ ve P K K kimi destekliyor?
Sayın İnce'ye göre.
Bize göre de yani Millet İttifakı'nı destekliyor.
Evet.
Kandil'den açık açık Cumhur İttifakı'nı yıkmamız lazım, Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklememiz lazım denmiyor mu?
Evet.
Her evden H D P'ye bir oy, Kemal'e bir oy denmiyor mu?
Evet.
Demek ki o tarafı destekleyenler bu tarafı da yıkmaya çalıştılar.
Peki bu konjektür içerisinde milliyetçiler kime oy atar?
Milliyetçiler davasına oy atar. Milliyetçi ülkücüler M H P'ye atar. Cumhur İttifakı paydaşları, vatanını milletini sevenler Cumhur İttifakı'na oy atar. Dışarıya oy gitmez. Hele ki böyle bir dönemde baskıyla, şantajla milleti aday yapmadan demokratik hakkını elinden alınmış bir dönemde, yani Muharrem İnce'ye oy vermek isteyen seçmen şimdi gidip Kılıçdaroğlu'na oy verir mi? Yaptırmadı zaten aday. O zaman ne yapacak? Dönecek Cumhur İttifakı'na oy verecek. Cumhurbaşkanı da Recep Tayyip Erdoğan'a oy verecek. Böyle Türk milliyetçilerin oyu falan Sinan Oğan'a kayar diye bir şey yok. Kaymaz. Çünkü Türk milliyetçileri zaten Milliyetçi Hareket Partisi'nin içinde. Milliyetçi Hareket Partisi bugün itibariyle on dört Mayıs'tan sonra göreceksiniz. Türkiye'nin üçüncü partisi olarak çıkacak sandıktan.
Siz diyorsunuz ki öyle kayma mayma yok. Dost doğru devam.
Herkes evinde, herkes ailesinde, herkes partisinde.
Peki şimdi mesela İstanbul'dayız. Ben de İstanbul'da uzun yıllardır yaşıyorum. En büyük hayaliniz veya ya İstanbul'la ilgili şöyle eksiklikler var, bunları halletmek lazım Taha Bey dediğiniz ne var? Ne görüyorsunuz?
Yani şöyle, ben iç mimarım.
Yüksek lisans ve doktoramı da e, toplu konutlar üstüne yaptım. E, konutla, şehirleşmeyle, kentleşmeyle ilgilendim. E şimdi İstanbul'un en büyük sorunu deprem.
Evet, maalesef.
Ve buna acil önlem alınması gerektiğini düşünüyorum. Bununla alakalı çalışmalar yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ama maalesef İstanbul'da bizim bir belediye başkanımız yok. İstanbul sahipsiz.
Var aslında da kendisi şehirde değil.
Yani biz İstanbul'da görmüyoruz en azından. E biz İstanbul'da seçim hattında dolaşırken de görmüyoruz. Yani biz İstanbul'da sokaklarda dolaşırken o mitingler yapıyordu.
Öyle mi? Ve gerçi evet haklısınız çünkü farklı şehirler. Evet.
Bize İstanbul'un sorunlarını vatandaşlar söylerken
Ama bunun için şey diyorlar, yani biz orada olmasak da sistem işliyor diyorlar.
yani biz işleyen bir sistem görmedik. En azından vatandaştan duymadık. Yani inşallah on dört Mayıs atlattıktan sonra yerel seçimlerde de iyi bir organizasyonla İstanbul'u hak ettiği değere kavuşturacağımızı inanıyoruz. Ama onun dışında da ben genç bir milletvekili adayım. Gençlerle üretebileceğimiz, ortak fikirler paylaşabileceğimiz alanlar yapmak istiyorum. Yani üniversite çalıştaylarında ya da işte teknofestlerde ya da kuluçka merkezlerinde veyahut da vazgeçtim. Sokakta, parkta, bahçede gezip fikirlerini sorup onlarla bir şeyler üretmek istiyoruz. Yani katılımcı olsunlar istiyoruz. Kenarda kalmasınlar. Ben milletvekili olursam ben olmuş olmayayım. Hep beraber olmuş olalım. Hepimizin fikirlerini meclise taşıyalım. Aynı sorunları yaşıyoruz zaten. O zaman hakkımızı savunalım, derdimizi anlatalım. Aynı tarafta olmak zorunda değiliz. Ama ortak değerlerimizle aynı mücadeleyi verebiliriz.
Yani diyorsunuz ki birilerine göre Teknofest, birilerine göre Z kuşağı. Yani hangi çerçevede olursa olsun. Ya ben şunu kıymetli buluyorum. Gençlerin sesinin daha yüksek çıkması çok anlamlı.
Evet.
Bu anlamda seçilme yaşının düşmesi de çok anlamlı mesela. on sekiz yaşına kadar düştü.
on sekiz.
Bugün sizin partinizde de, AK Parti'de de, Cumhur İttifakı'nda da, hatta Millet İttifakı'nın bazı paydaşlarında da e, bu yaşlardaki arkadaşları görmek çok güzel. Sizleri de görmek çok güzel. Şu anlamda güzel. Yani siyaset gençleşmeli. Gerçekten siyaset gençleşmeli.
Doğru.
E, saygı duyuyoruz tabii büyüklerimize ama biraz da oraya o heyecanı taşımak gerekiyor diye düşünüyorum.
Enerji.
Bu anlamda hem sizi görmek hem de diğer rakiplerinizi görmek, bilmiyorum bunu size söylemek ne kadar <laughs> şey ama bence güzel bir şey ya.
Yok, rekabet güzel.
Gençler olsun ya. Gençler arasında rekabet olsun ya.
Olmalı. Ya olsun, herkes iddiasını koysun ortaya. Herkes mücadele etsin. Bu konuda mücadele. Bunda yarışalım zaten. Ne için yarışıyoruz? Daha iyi hizmet edebilmek için yarışıyoruz. Ne için yarışıyoruz? Daha iyi projeleri hayata geçirmek için yarışıyoruz. E İnşallah kim daha iyisini yapacaksa o olsun. Bizim derdimiz o.
Evet. Hayırlısı olsun diye.
İnşallah. Teşekkür.
Bakalım şurada da bir şey kalmadı. Şahin Gürz.
Evet.
Hayırlı olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
This love till the veins start to shiver. One last breath till the tears start to wither. Like a river, like a river. Shut your mouth and run me like a river.